Hatay'da Suriye'ye geçiş yapmak isteyen 3 aracı fark edip lastiklerine ateş açarak durduran askeri birlikler 8 adet varil ele geçirdi. Hatay'ın merkeze bağlı Narlıca beldesi yakınlarından Suriye'ye geçiş yapmak isteyen 3 aracı fark edip lastiklerine ateş açarak durduran askeri birlikler her biri yaklaşık 50 kilo ağırlığında 20 çuval dolusu kükürt ve kapakları mühürlü vaziyette 8 adet varil ele geçirdi. İçinde ne olduğu bilinmeyen variller kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer ekibince incelemeye alınırken olayla ilgili bir kişinin yakalandığı bildirildi. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre 2. Hudut Alay Komutanlığı'na bağlı Yeşilce Hudut Karakolu'nda görevli devriye timi 2 Kasım'da yasa dışı yollarla Suriye'ye geçmeye çalışan 3 aracı fark etti. Hudut devriye timi şüpheli araçlara dur ikazında bulundu. Ancak şüpheli araçları kullanan kimliği belirsiz kişiler yollarına devam etti. Şüpheli araçların Suriye'ye doğru ilerlemeye devam etmesi üzerine askerler havaya uyarı ateşi açtı. Yollarına devam eden araçlar lastiklerine ateş edilerek hareketsiz hale getirildi. Şüpheli kişiler araçları bırakıp Suriye tarafına doğru yaya olarak kaçtı. Araçların yanına ulaşan askerler S isimli bir kişiyi yakalayıp gözaltına aldı. Araçlarda yapılan incelemede ise her biri yaklaşık 50 kilo olan 20 çuval dolusu kükürt ve kapakları mühürlenmiş vaziyette 8 adet varil ele geçirildi. İçinde ne olduğu bilinmeyen variller araştırılmak üzere kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer ekibince incelemeye alındı. Gözaltına alınan şüpheli S'nin Reyhanlı İlçe Jandarma Komutanlığı'nda yapılan sorgusunun ardından adliyeye sevk edildiği öğrenildi.